Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Çipras'tan Miçotakis'e Türkiye uyarısı. Değerli izleyenler, Yunanistan'ın ana muhalefet partisi Radikal Sol İttifak'ın lideri Alexis Tsipras, Uluslararası Selanik Fuarı kapsamında düzenlenen basın toplantısında Türkiye ile ilişkileri de değerlendirdi. Tsipras, Türkiye ve Yunanistan arasında her zaman gerginlik yaşandığını ancak son yıllardaki gerginliğin bir benzerinin daha önce yaşanmadığını vurguladı. Söylemlerdeki gerginliğin sahaya da taşınmaması için önlem alınabileceğini savunan Tsipras, her Yunan vatandaşı gibi kendisinin de Başbakan Kyriakos Mitsotakis'ten beklentisinin, ülkenin egemenlik haklarını korurken, Türkiye ile diyalog kanallarını açık tutması olduğunu ifade etti. Arda yer alan habere göre Tsipras, iletişim eksikliği nedeniyle kazara bir gerginliğin, istenmeyen bir vukuata dönüşebileceğini savunarak, şu an iletişim kanallarının bulunmaması, beni gergin söylemlerden daha çok endişelendiriyor, diye konuştu. Tsipras, Başbakan Mitsotakis liderliğindeki hükümeti, göçmen politikalarına ilişkin olarak da eleştirdi. Meriç'e çelik duvar örülmesinin, sorunun temeline çözüm getiremeyeceğini ifade eden Tsipras, göçmen sorununun Türkiye ile Yunanistan arasında değil, Türkiye ile Avrupa arasında bir sorun olduğunu öne sürdü. Tsipras, göçmen sorununun ancak Avrupa Birliği'nin yasal göç stratejisi gibi genel bir strateji belirlemesi ile çözülebileceğini ileri sürdü. Yunanistan'daki tarım, turizm gibi bazı iş kollarında istihdam eksikliği olduğuna ve bazı iş kollarında Yunan vatandaşlarının çalışmaya çok istekli olmadığına dikkat çeken Tsipras, göçmenlerin Yunanistan devletinin belirleyeceği kurallar çerçevesinde topluma entegre olmasının da ülkedeki göçmen sorunu için bir çözüm olabileceğini söyledi.